I want to ask you, where are you from?
I'm from Batman.
Yılmaz Usta.
What's up, guys? We are in Icon Beach with Naim Aydar.
Hello. Evet, şimdi Naim abi seni tanıyalım. Sen ne zaman geldin buraya?
Çavraş ne yapıyorum ben?
Ben Türkiye'ye farklı bir proje için geldim. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Ben dün gece Bodrum'dan Marmaris'e geldim. Marmaris'e neden geldim onu anlatayım. Uzun zamandır tanıştığım bir abi vardı, Naim Aydar. Marmaris'te yaşıyordu. O da içerik üretiyor, fotoğrafçı kendisi. Çok da kaliteli içerikler üretiyor. Ben Instagram'dan tanışmıştım kendisiyle. Ama yüz yüze hiç tanışma fırsatımız olmamıştı. Dedi ki ya yakına gelmişsin, Akyaka'ya uğramışsın, niye Marmaris'e gelmiyorsun? <laughs> Dün gece Marmaris'e geldim. Şimdi Naim abinin ayarladığı otelde kalıyorum.
What's up, guys? We are in Icon Beach with Naim Aydar.
Hello.
And Mr. Malta.
Mr. Malta diye bir şey var ha. <laughs> Mr.
Valla.
Malta.
Come to Icon Beach. Life is better at the beach.
Life is better. Şöyle bize çay getir.
Abi ismi neydi? İsmini de söyle.
Hazar.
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 Ne güzel ismin var ya.
Valla.
Ulan Kürt değil mi ya? Sen de anlamadın.
<laughs>
Adam mı? Böyle sosyete mi? Kürt yani.
Naim abiyle buluştuk bu arada.
Evet. Merhaba.
Çekimleri var birazdan. Ben senden çok bahsettim abi. Senden bayağı bahsettim şu an videoda.
Ha.
Yani şu an seni tanıyorlar abi. Şimdi kahvaltı yapacağız. Naim abinin burada çekimleri var. Onları da ara ara şey yaparım. Paylaşırım sizlerle. Neredeyiz? Icon Beach. Buralar harikaymış ya.
Evet.
Buraya mı yerleşsek acaba?
Bence yerleşik. Burası <laughs> Malta'dan daha güzel.
<laughs>
<laughs> Burası güzel bir yer. Burası da Marmaris'in en güzel yeri.
Hakikaten buralar çok güzel.
Yani hem denizi olarak hem beach olarak güzel bir yer.
Çok iyi ya. Bugün buradayız arkadaşlar. Bol bol çekim yapacağız burada. Denize gireceğim. Ben 3 gün Bodrum'da kaldım. Hiç denize girmedim biliyor musun?
Niye?
<laughs> Fırsat olmadı ki. Rüzgar vardı, şey vardı bir türlü.
O zaman bugün burada girersin.
<laughs> Cidden burası bana o kadar huzurlu geldi ki iyi ki de Marmaris'e geldim dedim.
İnşallah.
Icon Beach'e geldik. Burada Naim abi fotoğrafçılık yapıyor Marmaris'te. Haliyle buranın çekimleri için buraya geldi. Naim abi de bana dedi ki gel dedi, oraya gideriz. Fotoğraf çekimi falan bittikten sonra takılırız, şey yaparız. İşte geldik şimdi birlikte burada kahvaltı yaptık. Burada çekimleri falan olacak. Hatta şu an Naim abiler çekimde. İyi ki de yola çıkmışım ve iyi ki de Türkiye'ye geldim. İlkin kafamda şey vardı ya, ben şimdi gideceğim Türkiye'ye, ya pişman olursam ya işte ne bileyim mutlu olmasam ya sıkılırsam vesaire. Yaklaşık 10 gündür falan buralardayım. Yani iyi ki de gelmişim ya. O kadar iyi geldi ki dinlendim. Çünkü oradaki iş hayatı, oradaki yoğun tempoda çalışma. Ya çok yoğun tempoda çalışmıyordum ama hep böyle yollarda olayım. Ben şeyinde de değilim. Bak gerçekten yanlış anlamayın. Ya ben tatilci biri değilim ya da böyle büyük paralar harcayan, ne bileyim büyük böyle güzel mekanlar seven, gidip oralarda takılan tarza biri değilim kesinlikle. Ben keyif alıyorum seyahat etmekten, farklı yerler görmekten. Ben mesela en ucuz hostelde de kalırım. Lüks bir yere gittiğimde de hani benim için değişen hiçbir şey olmuyor.
Tabii ki de lüks otele gidip konaklamak daha farklı, daha rahat. Ama demek istediğim, ben mesela yolda olmaktan keyif alıyorum. Haliyle mesela buraya gelmek, seyahat etmek inanılmaz bana iyi geldi. Umarım sizler de böyle istediğiniz şeyleri yaparsınız, gerçekleştirirsiniz. Sizin için de iyi olur.
Arkadaş özellikle nargile içiyor.
Oo.
Özel getirdim.
Oo, burada iki tane yaptım.
<laughs>
Dubai'de nargile kafesi var kendisinin. Ondan.
Tamam, teşekkür ederim.
Ama tütünü de kaçak Irak'tan Hakkari üzerinden getiriyor.
Evet, aynen.
Daha güzel.
<laughs> Naim abinin çok güzel bir Reels videosunu izlemiştim.
<laughs>
Ondan sonra merak etmiştim. Dedim abi nasıl, nereden çekmiştin hatta.
Abi onu kimse bilmiyor. Bak şimdi buradan yürüdüğünüzde fark etmiyorsunuz. Ama aslında buraya geldiğinizde bak şöyle. Bak orada bir tekneye gidiyor, ne güzel bak. Böyle bir şans olamaz bak.
<laughs> Çok iyi ya.
Burası jacuzzi işte gördüğün gibi burada oturup denizin, doğanın keyfini çıkarıyorsunuz. Dalga sesleri, su sesleri.
Biz bayağı buranın reklamını yaptık ama.
Reklam değil bu. Tavsiye.
<laughs> Gönülden tavsiye.
Gönülden tavsiye.
<laughs>
Burası inci heykeli. Daha önce dünyada burası dünyanın en incisi olarak seçilmiş Marmaris. Onun için de bu da dünya, bu da inci anlamına geliyor aslında. Marmaris dünya incisi diye geçiyor. Aslında çok iyi bir yer. Ve dünyada da birinci seçilmiş yani. Dünyanın incisi diye geçiyor burası. Bu heykelin amacı da o.
Çok güzel var ya. Evet.
Benim ev de şurası.
Evet, şimdi Naim abi seni tanıyalım. Sen ne zaman geldin buraya? Burada neler yapıyorsun?
Merhabalar. Şey diyormuşum YouTube. Şimdi arabaya vurursak bir daha
<laughs> Benim suçum olur.
Çavraş ne yapıyorum? Ben reklam, fotoğraf, sosyal medya, inşaat, dans, her şey var lan. Her ayak var bende.
<laughs> Kaç yıl oldu abi buraya geleli?
Sadece bir şey yok bende. 2006'nın sonunda geldim. İlk buraya inşaatta çalışmaya geldim. İnşaattan sonra tabii bir sürü iş yaptık. Yani sektörde hemen hemen housekeeping'den tut, garsonluk, can kurtaranlık, animasyon, dans, modellik, her şey yaptım.
Maşallah. Şimdi de burada reklam işleri vesaire.
Evet, şimdi reklam, sosyal medya, tanıtım, her şeyi yapıyorum.
Yani Marmaris'te seni tanımayan yok değil mi?
Yok, Marmaris'te hemen zaten kime dersen herkes tanır bilir. Biz de Marmaris'te güzel şeyler bıraktık. Onun için güzel şeyler bıraktığımız için herkes bizi sevip sayıyor. Sağ olsunlar. Biz de onları seviyoruz.
Ben de dün gece otele giriş yapınca isim neydi dedim, Naim Bey göndermiş. Aa hoş geldiniz efendim, direkt böyle ilgilendiler. Bayağı şey yaptılar hani.
Baba ne ekersen onu biçersin. Benim için de aynı, senin için de aynı.
Aynen öyle abi.
Mehmet daha bir şey ekmedi bugün ama Mehmet için. <laughs>
<laughs> Mehmet şimdi diyor bu ne ya? Çok beklettim değil mi?
Estağfurullah abi. Bayağı da hızlıydın.
He sen yenge, pardon ya ben de şey yaptım.
Yok yok, sıkıntı yok abi.
Yengeyle mi konuşuyorsun?
Ha, yenge
<laughs>
He's also have GoPro and he have YouTube channel.
Batmanlı nasıl aksanla İngilizce konuşuyor görüyor musunuz? Can I say hello to her?
Yeah, of course.
Hi, how are you? Evet, hello baba, nice to meet you. <laughs> Naim abi buraya getirdi. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Müzik içeride olduğu için çok oraya girmeye çalışmıyorum. Yani girmemeye <laughs> çalışıyorum. Bakalım, konuşamıyoruz ya. Neyse. Sahili sizlere böyle göstereyim. Valla ben Marmaris'te bir gün kalmama rağmen, gerçi 1,5-2 gün kaldım ama yine çok eğlendim. Çok güzel vakit geçirdim. Çok güzel insanlarla tanıştım. Mekanın sahibi Batmanlı abimiz direkt sarıldı falan. Nereden geliyorsun? Avrupa'dan geliyorum dedim. Çok böyle şey yaptı. Hoş geldin falan. Güzel, nezih bir mekan. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. İşi çok keyifli değil mi? Milletin fotoğrafını çekiyor, videosunu çekiyor. Sistemi kurmuş burada. Bence çok güzel bir iş ya. Bir de seviyor gerçekten Naim abi de, ben onu hissettim yani. İsteyerek yapıyor. Şurayı da çekeyim. Bak şu açıdan çok güzel. Evet, güzel ya. Bence Marmaris'te yaşıyorsam ve bir de bu işi yapıyorsam çok güzel ya. Ben çok beğendim.
Nasıl şey yaptırmış?
Senden bahsediyordum.
Ha.
İşini çok seviyor diyorum.
Abi iş sevmezse olmaz.
Değil mi?
İş zamanı iş. Eğer işini sevmezsen başarılı olamazsın. Aynen öyle. Kendi işi kendi işi kendi.
Peki sen Marmaris'te mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ben onu hissettim sende cidden. Hani
Yani Marmaris'i çok seviyorum. Çünkü nerede baksan çocukluğum burada geçti. Ama bir de herkes aram iyi, herkes beni seviyor. Ben insanları seviyorum. Kimseyle bir sorunum yok.
ben onu hissettim. Gittiğimiz her mekanda hoş karşılanıyorsun.
Evet. Yani kimseye bir şeyimiz yok ya. O durumda bence yani Marmaris bende yeri başka yani. Marmaris 1, Bazit 1, Marmaris 2.
<laughs> Çok güzel. Süper, vay be. Öyle öyle. Gerçekten Naim abi de ben o enerjiyi hissettim, yakaladım. Umarım hepiniz mutlu olduğunuz işleri yaparsınız. Çünkü işini sevmiyorsan mutlu olman imkansız. Cidden öyle. Evet, rüzgar esiyor. İnsanlar burada yürüyor. Müzik çalıyor. Daha ne olsun. Eline sağlık. Ben tabağı süpürdükten sonra aklıma geldi.
<laughs> Canımsın ya.
Buraya geldik. Yılmaz abiyle tanıştık. Yılmaz abi bizi çok güzel ağırladı. Vallahi eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Benim hemşerim. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Yılmaz abi.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Eyvallah. Eline sağlık.
Abi Yılmaz Usta'nın eli başkadır. Yılmaz Usta şu an Marmaris'te 5 tane şubesi olan Felix restoranların hem koordinat şefi değil mi?
Koordinatör şefi.
Evet, koordinatör şefi, yani mutfak sorumlusu genel olarak. Ama yani el lezzeti gerçekten çok farklı. Bunu herkes de biliyor.
Et muazzam olmuştu.
Teşekkür ederim.
Ben her gün burada olmama rağmen ne zaman yesem sanki yeni yiyormuş gibi, çok taze, çok güzel.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Yılmaz Usta.
<laughs> Yılmaz Usta.
<laughs>
<laughs> Ortam çok iyi değil mi ya? Karnım şişti ya. Çok yemek yedim. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Benim Türkiye'ye geliş amacım gerçekten yani farklı. Ben sadece Türkiye'ye Hani geleyim, şey yapayım, gezeyim o kafada değilim. Farklı bir proje için geldim. Yakında bu projeyi sizlerle paylaşacağım. Neler yapacağım, nasıl bir proje olacak. Detaylarıyla birlikte ben sizlerle paylaşacağım ama öncelikle benim tatil modundan çıkıp ailemi görüp bayramdan sonra biraz böyle işlerimi halledip ondan sonra şey yapmam, başlamam lazım. O yüzden onu bekliyorum. Yani şu an tatildeyim. Böyle geziyorum. Memlekete gelip ailemi de göreceğim. Biraz onlarla zaman geçirdikten sonra projeyi başlatacağım. Umarım çok güzel olur. Bu günleri unutmayın. Şu an izliyorsanız bir yıl sonra çok farklı videolar izleyeceksiniz. Umarım güzel bir yolda ilerleriz. Buna sizler de şahit olursunuz. Bunu da belirtmek istedim. Ah! Karnım şişti valla. Ay girişi bir daha alalım o zaman. <laughs>
They come and asking for cocktail.
Okay.
And after I show the menu, they say your prices is expensive.
Uh-huh.
And I said to them, if you want drinking proper cocktail, you must try it us with us. I know a lot of places they say 2 for 1, but they not proper one. So for example, if I want drinking cocktail, I will go to like proper places, like cocktail places. I mean,
You're right. <laughs> So I want to ask you, where are you from?
I'm from Turkey.
Which part of Turkey?
Batman.
Batman.
Batman, yes, Batman.
<laughs> Ya kardeşim, Batmanlı olup böyle güzel İngilizce konuşup ya helal olsun ya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. <laughs> Enjoy, please.
Sağ olasın. Abi ortam çok iyi, ben çok keyif aldım bu gece. Kamerayı çekmeyi unuttum ama böyle çok güzel detaylar oluyor.
When the winter start to play, dance with me, make me sway. Look and listen, she looks that sharp. Hold me close, sway me more.